Teşekkürler. Işık bu kadar uzun olur yani. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere aslında şu son zamanlarda böyle bayağı bir trend olan bu arabada mukbang olayını yapacaktım. Mukbang çok yapılmış bir şey zaten. Farklı bir şey yapalım. Hem böyle bir tat, gurmeyiz ya biz. Hem böyle bir tat etme, acaba hangisi daha güzel, hangisi daha kötü diye şey dedim. Tüm McDonald's'ın atıştırmalıklarından alalım. Bakalım işte en güzeli hangisi? Tadım gibi bir şey olacak. Öyle bir videoya karar verdim. Aldıklarımı şimdi göstereyim. Sos olarak da 4 tane sos aldım. Aslında sos birazcık az geldi. Niye böyle oldu bilmiyorum. Halkası. Daha azı da varmış aslında. Onu almaya gerek yoktu. Bu sadece bir tadım videosu olduğu için ama daha azı çocuk menüsünde varmış sadece. Çok mantıksız geldi o durum bana ama neyse artık. Tabii ki patates. Ama kroket, bu peynirli mısırlı kroketlerden çok güzel. Gerçekten daha önce yedim, yalan yok. Hepsini bir arada alıp yemeyi daha önceden hiç denememiştim. Benim için de güzel oldu yani. Şu sanırım acı. Evet. Acılılardan da 15 tane koyabiliyorlarmış. Ama çok küçük olduğu için sanırım 15 tane normal. Bu da tabii ki chicken nugget. Chicken nuggetlardan. Bu da en sevdiklerimden. Bunu da çıkartalım. Bile bile de hiçbir şey yememiştim. McDonald's'ın en sevmediğim yanlarından bir tanesi bu ketçap mayonez olayı bu şekilde poşetlerde olması. Neden diğer ek soslar mesela şöyleyken, böyle daha <laughs> pratik ambalajlardayken bunlar bu şekilde, bilmiyorum nedenini. Bunları şu şekilde şuraya sıkıyorum. Onun için tabii bunu çıkartmam lazım. Aslında benim en en sevdiğim soslardan bir tanesi ballı hardallı sos, biliyor musunuz? Burger'da var. Çok ilginç bir şekilde yıllardır burger'da var. Hani yeni de gelmiş bir sos değil. Kalbe bile çıkarttı şu evlerde olan büyük büyük paketlerden ama McDonald's hala getirmedi. Yapmadı yani, yapmıyor adamlar. Evet, her şeyimi açtım, her şeyi hazırladım. Şaka yaptım, yapmamışım hepsini. Bence ilk olarak benim en sevdiğimden başlamak istiyorum. O da bu chicken'lardan, nuggets'larından. Bu altılıymış. Sanırım en azı altılı diye biliyorum. Kolam nerede? Ha şurada, tamam. Bunda da zaten efsane güzel. Tavuk seviyorsanız buna zaten bayılırsınız. Bildiğiniz bunu bir öğün haline bile getirebilirsiniz. Ben çok beğeniyorum. Bu sıcakken güzel. Şu an biraz ılık. Mesela bu dediğim ballı hardal sosa çok yakışırdı bu tavuklardan. Ne olur ballı hardal sosu getirsinler.
Ben mesela daha çok McDonald'sçıyım. Burger King'ini de çok sevdiğim. Mesela Whopper'ı falan Burger King'de seviyorum. Ve genel olarak bir bakıldığında sanırım McDonald's'ı daha çok tercih ediyorum. Ve ilginç bir şekilde bilmiyorum, psikolojik bir şey sanırım. McDonald's her zaman bana daha temiz geliyor. Daha restoran havasında geliyor. Belki dizaynından dolayıdır bilmiyorum. Burger King gerçekten bir fast food. Kafamda bu şekilde bir olgu oluştu. Onu da gerçekten bilmiyorum. Mesela bunların hepsini alırsanız rahatlıkla doyarsınız. Ben değerlendirme yapalım o zaman buna. Ben bunu 10 üzerinden 9 veriyorum. Hatta niye 9 veriyorum ya? Ben bunu 10 üzerinden 10 veriyorum. Ama sıcaksa. Gelelim peynirli krokete. O da şu şekilde. Ay, peynirli kroket değil. Peynir mısırlı kroket. Tam olarak adını unuttum. Ranch sos da hepsine yakışıyor zaten. İçinde mısır tanesi var. Yani mantıklı. Peynirli mısırlı kroket olmasından çok mantıklı. Böyle rujsuz takılmak da süper. Hangisi daha güzel diye karar veremedim. Ama sanırım nuggets bir tık daha bunu eziyor. O yüzden buna da puan olarak 10 üzerinden 9 veriyoruz. Bu tamamen zaten benim damak tadıma göre. En merak ettiğim ve daha önce yemediğim bir şeye geçelim. Bu da acılı chickenlarından. KFC'de de aynen bunlardan var, acılı toplarından ve KFC'nin acılı toplarına bayılıyorum. Umarım bunlara da bayılırım. İlk önce sade yiyelim. Ne kadar acı, ne kadar değil, tadı nasılmış onu bir görmüş oluruz. Güzel. Sandığım kadar acı değil. Böyle hafif bir acılık var. Yuttuktan sonra daha fazla acı gelmeye başlıyor. Ama gerçekten güzel. Soslarla daha da güzel olur. Bunu da beğendim. Ben sanırım hepsini beğeneceğim. Dediğim gibi tam bir fast food aşığıyım. Bana geçiyor. Amca bana bakıyor. Yağmur başladı. Şansıma yağmur başladı. Arabada çekeyim ki güneşli ortam, güzel güzel videolar aydınlık olsun. Çünkü benim bazı videolarımda çok sıkıntılar oluyor. Kimisi koyu çıkıyor, kimisi açık çıkıyor. Çok sinir bozucu. Biliyorum renklendirmelerle ama inanın çok fazla uğraşıyorum. Hani dedim ki arabada çekerim. Videolarda çıkacak en iyi ışık doğal ışıktır. Güneş ışığıdır. Bugün de şansıma havada güneş yok. Bulutlar kapkapalı. Gene videoda iyi renkli. Gerçekten daha da karanlık aslında burası. Bunları şu şekilde beğendim. Bunlara acı severseniz bayılırsınız. Acı dediğimde hani öyle çok fazla acı seven bir insan değilim açıkçası. Ama bu şekilde böyle acıları seviyorum. O yüzden buna da 10 üzerinden 8,5. Evet, buna 10 üzerinden 8,5 vermek istiyorum. Zaten patatesler hepimizin gönlünün kralı ve en son olarak ne aldım? Kaç çeşit atıştırmalık var? Soğan halkasıyla beraber 4, soğan halkasız 3 tane atıştırmalığı var. Tabii ki soğan halkası. Soğan halkasını zaten ben küçüklüğümden beridir çok seviyorum.
Özellikle böyle çıtır çıtırsa en en sevdiğim, sıkılmadan yiyebileceğim bir şey. Ben mesela soğan halkasını evde yapmayı denemiştim. Çok da basit bir şey. Soğanları böyle halka şeklinde doğruyorsunuz. İşte galeta ununa böyle buluyorsunuz falan bir şekilde. Normal patates kızartır gibi bir yağın içine, kızgın yağın içine atıyorsunuz. Tarif de bu şekildeydi. Tamamen harfi harfine yaptım ama olmadı. Dışı hemen pişiyor ama içindeki soğanlar çiğ kalıyordu. Soğan halkası yapmak çok basit gibi duruyor. Bilmiyorum ben mi yanlış yaptım, ayarını mı tutturamadım ama çok saçma yani. Videoda, izlediğim videoda tamamen hepsini yaptım. Orada denilenlerin çoğunu yaptım. Başaramadım, soğan halkası yapamadım. Evde soğan halkası yapabileniniz var mı acaba? Hamburgerinizi eğer et seçiyorsanız kesinlikle önerebileceğim nugget. Eğer hamburgeriniz zaten nuggetsa, yani tavuk seçiyorsanız önerebileceğim ikinci atıştırmalık da bu peynirli mısırlı kroketlerinden. Acı seviyorsanız bunları da bayılırsınız, çok güzel. Ben bile sevdim. Evet, bu videoda bu şekilde olsun. Bunun adı arabada mukbang olabilir, atıştırmalık seçme videosu olabilir. Ben McDonald's'ın tüm atıştırmalıklarını alıp bir videoda bu şekilde denemek istiyordum zaten. Kafamda vardı öyle bir şey. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.